İpek Yolu. Toplumlar yüzyıllar boyu bu ticaret yoluna hükmetmek için savaştılar. İpek Yolu, tacirlerin takas için ürün taşıdığı bir karayoluydu. Ama aslında iki yol vardı. Biri Doğu Akdeniz'i Orta Asya'ya bağlıyor, diğeri ise Orta Asya'yı Çin'e bağlıyordu. İşleri daha karmaşık hale getirmek istiyorsak, İpek Yolu sadece karadan ibaret değildi. İpek Yolu'nun deniz yolu da mevcuttu. Pek çok mal Roma'ya Akdeniz üstünden gemiler vasıtasıyla taşınırdı. Orta Asya'daki ürünler Pasifik üstünden Japonya'ya da ulaştırılırdı. Yani İpek Yolu'nu bir yol yerine bir ticaret ağı olarak düşünmeliyiz. Tüccarlar yerine mallar dünyayı daha çok gezdi. O zamanlar bir mal belli bir noktaya taşınıyor, oradan başka bir tüccar malları alıp katma değer katıyor ve bir başka tüccara satıyordu. Demek istediğim çoğu tüccarın İpek yolunu tamamen geçmemiş olmasıdır. Peki insanlar neyin ticaretini yapıyorlardı? O çağda ipek sadece Çin'de üretiliyordu. Dut yaprağı yiyen tırtılların kozasından ipeği üretiyorlardı. Çinliler hem ipek üretimini hem de tırtıl yetiştirmeciliği yöntemlerini sır gibi saklıyorlardı. Çünkü Çin'in ekonomik olarak en büyük ihracatı ipek ticaretiydi. Çinliler ipeği olta ipi olarak göçebe akıncılara barış karşılığı veriyorlardı. Öte yandan kağıdın icadından önce yazı yazmak için de kullanırlardı. Ama ihracat için ipek giysi yapımında kullanıldı. İpek giysi yazın hafif ve serin tutar iken kışın da sıcak tutardı. Ve ipek giysi giymek o dönemki insanlar açısından zenginlik göstergesiydi. Ama İpek Yolu sadece ipek üstüne kurulmuş bir ticaret güzergahı değildi.
Akdeniz'de zeytinyağı, üzüm, şarap gibi ürünler yetiştiriliyordu. Çin ayrıca yeşim taşı, gümüş ve demir de ihraç ediyordu. Hindistan baharat ve kaliteli pamuk giysiler ihraç ediyordu. Güney Afrika'da ise fil dişi İpek Yolu ile taşınmıştı. Arabistan'da ise baharat, tütsü ihracatı gerçekleşiyordu. Tabi bu saydığım ürünler en çok ihraç edilenler. Farklı ürünler de ihraç edilmiştir mutlaka. İpek yolunun gelişmesiyle Orta Asya'daki göçebe topluluklar da ön plana çıkmaya başlamışlardı. Ve onlar da ticaret savaşlarına katılmışlar ve bu yola hükmetmek için Çinliler ve İrani kavimler ile mücadeleye girişmişlerdi. Orta Asya'nın çoğu tarıma elverişsiz topraklardı. Ele geçirmesi zordu. Ama onlar hariç, Türkler ve daha sonraki yüzyıllarda Moğollar. Ayrıca Orta Asya hayvancılık için çok uygun bir bölgeydi. Geniş otlakları ve yaylakları mevcuttu. Bu sebepten göçerler için kaçınılmaz bir yerdi. Yani bir şeyi bir yerden diğer yere taşımak konusunda iyiydiler. Bu da onları iyi birer tüccar yapmaktaydı. İpek yolundan ilk faydalanan ve gelişmesine katkı sağlayan Yuecilerdi. Yuecilerin Hunlarla ile giriştikleri mücadele sonu güneye inerek burada Kuşan İmparatorluğu'nu kurmaları ile Kuşanlar İpek yolunun tam merkezine hükmetmeye başladılar. Kuşan İmparatorluğu İpek Yolu ticaretinin büyük merkezi haline geldi. Kuşanlar döneminde göçebe tüccarlar yerini profesyonel tüccarlar aldı. Göçerler tarafından kurulan şehirlerin de önemi artmaya başladı. Kuşanlar büyümeye devam ettiler. Çünkü kervanlar Kuşan İmparatorluğu topraklarında duraklıyor, soluklanıyorlardı. Bu soluklanmada Kuşanların cebine giren altın anlamına geliyordu. Öte yandan Avrupa'da ipeğin popülaritesi öyle bir artmıştı ki imparator ticari açığı azaltmak ve ipek azlığından yakınan soylulardan bıkmış olacak ki ipek giyimini yasaklamıştı. Lakin zenginler devlete sözünü geçirip bu yasağı kaldırtmışlardı. İpek, tüccarların çok hızlı büyümesini sağladı. Bu büyüme onların siyasette söz sahibi olmalarını sağladı ve bu günümüzde de gördüğümüz zenginlik ile politika arasındaki gerilimi kurdu. İpek Yolu sadece ticari ürünleri taşımadı, fikirleri de taşıdı. Örneğin Budizm İpek Yolu sayesinde yayılmıştı. Budizm, Türkleri, Çinlileri, Kore'yi, Japonya'yı ve Orta Asya'yı sardı. İpek Yolu sayesinde topluluklar arasında salgın hastalıkların yayılması da kolaylaştı. Kızamık ve çiçek hastalığı taşındı. Ayrıca veba doğudan batıya, bugün koronavirüs gibi Çin'den batıya geldi ve binlerce insanın ölümüne sebep oldu.
Biraz da hangi Türk devletleri İpek yoluna hakim olmuş onlara bakalım. Asya Hun Devleti, Göktürkler ve Uygurlar Orta Asya İpek yoluna büyük ölçüde hakim oldular. Akhunlar, Karahanlılar, Gazneliler, Büyük Selçuklular, Safeviler ise İran üstündeki İpek yolunda hakimiyet kuran Türk devletleriydi. Anadolu'da ve Karadeniz'e baktığımızda ise Anadolu Selçuklu ve Osmanlı İmparatorluğu bu bölgede karşımıza çıkmakta. Gördüğümüz üzere atalarımızın ticarete ne kadar önem verdiği apaçık ortada. Bu tarz ekonomik veya sanat tarihi tarzında videoların gelmesini isterseniz videoyu beğenmeyi ve bu isteğinizi yorumlar kısmında belirtmeniz bizim için yeterli olacaktır. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.